CEO koltukları sallanıyor. Türkiye'de CEO'ların görevde kalma süresi kısalıyor. Data Expert'ın araştırmasına göre 2017 yılında bir CEO'nun görevde kalma süresi 6-8 yılken bu süre 5 yıla kadar geriledi. Türkiye'de bir CEO'nun ortalama yaşı 55 olarak hesaplanırken bu yaş sektörlere göre farklılık gösteriyor. Örneğin enerji sektöründe ortalama CEO yaşı 59 iken teknolojide bu 49'a kadar geriliyor. Financial Times'ın 2015 yılında yaptığı bir araştırmaya göre Türkiye'de tüm CEO'lar arasında 40 yaş ve altının payı %4'ün biraz üzerinde. Yine Türkiye'de 70 yaş üzerindeki CEO sayısı son derece az. CEO'ların görev sürelerinin kısalması sadece onlarla ilgili değil, zincirde alta indikçe de görev süreleri düşüyor. Örneğin Türkiye'de faaliyet gösteren bir kariyer sitesinin yetkilileri 2022 yılında ortalama iş değiştirme süresini 19 ay olarak ifade ederken 2013 yılında bu süre 36 ay olarak belirtiliyordu. Dünya Ekonomik Forumu'na göre 55 yaşındaki bir ABD'li kariyeri boyunca toplamda 12 kez iş değiştiriyor.